Başkanımızdan Allah razı olsun. En kötü günümüzde yanımda oldu. Allah razı olsun kendinden. Ne parkımız vardı, ne şeyimiz vardı. Hiçbir şey yoktu. Şimdi çiçek maşallah bak, konu komşu evi bırakıyor, parkta oturuyor. Yolda oturuyor.
Toprak içinde her taraf çukurlu bukurlu. Çamurdan yağmur yağdı mı mahalle batıyordu. Şimdi güzel oldu. Başkanımız geldi sağ olsun. İyi oldu.
Allah olsun İncirlik şu durumda iyi bereket. Asfalt iyi oldu. Millet giderken gelirken ayaklarının altı acıyordu ya. İyi. İncirlik iyiyiz Allah olsun.
Çok bozuktu yani, biz daha önce burada bisikletlerle falan geçiyorduk, yani olmuyordu. İki de düştürüyorduk buradaki yollardan. Yani şimdi daha iyi oldu yani.
Çok tozlu topraklı yaşadık ama şimdi güzel oldu ya. Çamur. Çamur ha.
Daha önce topumuz hep kayıyordu, oyun oynayamıyorduk. Şimdi daha güzel oldu, oyun oynayabiliyoruz.